Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video çekiyoruz. Bugün bildiğiniz gibi arkadaşlar e, şey şeydeyiz. E, köydeyiz ve arkadaşlar siz on beş abone attınız ve devamı gelecek şimdi. Şimdi hemen e, çarkı çevireceğiz. Hemen arkadaşlar çevirelim. Hop, ne geliyor? Hadi. Ya, hayır hayır. Brock ile birinci ol. Tamam.
Ben de yapayım mı?
Sen de bu arada arkadaşlar e, Atakan Atakan da şimdi video çekecek. Yani seslerimiz gelebilir.
Yo, video çekmeyeceğim.
Ne yapacağım?
Tamam, video çekiyorum. Video çekiyorum.
Video çekme kamp yerine girdim. Şimdi e, arkadaşlar bu arada yanımda e, Emir var. Emir.
Merhaba.
Şunları bir alalım. Evet, Brock ile birinci olacağız. Şu ücretsiz de alalım.
Ben tabii YouTube çekenler yerindeyim. Çok kötü.
Lan bu ne? Bakalım arkadaşlar. Ha, bir şey yokmuş. Dedim güncellemeye mi gösteriyorlar? Brock birinci olacağız. Ne diyorsun, sence birinci olur muyum?
Bilmem, olamazsın çünkü şey o buranın atışları biraz kötü.
Yok, burada YouTube çek.
Baksana bu harita hep çimen.
Yeni arattı mı o?
Hı hı, hep çimen.
Hep çimen artı bence çok kötü.
Ha, Barley'i öldürürsün artık ha. Yani.
Önceki videoyu gördük nasıl oynuyor.
Arkadaşlar Barley çok güçsüz.
Ama arkadaşlar yani Brock da yani biraz şey yani.
Kötü atışı var.
Çok kötü atış değil de. Böyle Brock'la Barley gelince bir karışıklık oluyor yani. Lan bunlar bana taktı.
Al kutuyu da git.
Gerçek mi açma?
Evet.
Ya hayır.
Niye? Ne yapacaktın niye? Hayırdır?
Sizin, sizin internetine bağlanabilir miyim?
Bekle. Oğlum bedavaya internet arıyor.
Ya oğlum benim internet çekmiyor.
Tamam belki.
İkimiz de yaparız. İkimiz.
Tamam belki yaparım. Al sen bunu. Şu bir.
Bam.
Bu arada arkadaşlar ben de açacağım.
Evet.
Beren Naz'la birlikte yorumlarımızı okuyun.
Evet.
Ops. Oğlum gel lan buraya. Gel lan buraya. Evet. Nerede? Jacky'ydi galiba, öyle hatırlıyorum. Evet, karmış. Evet, aldık.
Karla Jackie sevgili gibi.
Gerçek.
Tövbe tövbe.
Yok olmaz bu. Bu maç olmaz.
Tövbe tövbe ya.
Hadi interneti bağlar mısın?
Hayır.
Bir dakika ama şu an yapamam ki.
İkiz kardeş bir şey geliyor ya.
Şey videoyu durdur da yaparız.
Arkadaşlar şimdi çeviriyorum. Ne geliyor? Hayır. Bunu saymayız arkadaşlar. Bu gelirse saymıyoruz. Arkadaşlar bu geldi. Bakın Jackie ile dört kilo. Tamam. Jackie'yi cidden çok seviyoruz. Çok iyi.
Eğer alamazsan ne oluyor?
Alamazsam bir şey olmuyor.
Ceza yapsana.
Tamam cezayı ama e, arkadaşlar on yedi like at, on yedi değil de tam hmm, kaç like olsun?
yirmi.
Bence de yirmi. yirmi like atarsanız arkadaş, yirmi like diyorum ya.
on yedi.
on, on like atarsanız arkadaşlar, eğer on like'ımız varsa
Var var on beş.
o on beş like işte yani atarsanız cidden çok sevinirim ve bu bölümün cezaları gelebilir yani. Şimdi Jackie. Jackie'yi alalım. dört kilo alacaktık değil mi? Tamam. Biraz bu haritada biraz zor olabilir. Şuradan hemen saldırayım. Ha, internet gitti arkadaşlar. Bu arada köydeyiz. İnternet çok fena gidiyor. Evet şu an çok fena gidiyor. Evet. Videoyu az önce duraklattım. Arkadaşlar internet bayağı bir çok gidiyor. Sen bağlanma bana, tamam mı? Çok fena çünkü.
Hadi ben de girmeye çalışıyorum.
Köyde cidden oynuyoruz. Biraz da yani. Kaç kilo aldım lan ben? iki üç kilo aldım. Değil mi? Siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. üç. Al bu da dört. Tamam. üç değil de iki sayıyorum. üç oldu mesela. Bir kişi öldürdüm mü bitti.
Aa, şunu nasıl yükleyeceğim?
Ben şimdi bak şuna basıyorsun.
Yükle.
Yükle diyorsun. Bu arada Emir de bir şey yüklüyor.
Lan tıkandı. Gel gel buraya. Lan öldüm. Neyse ama dört kilo almadım mı ben?
Ben hatırlamıyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın, biz anlamadık.
Evet anlamadık, cidden anlamadık. Ya sayam, sayamadım ben o anda. Bu ne? Bakalım ne tamamlanacak. O büyük kutu var. Bak açınca inşallah bir şey çıkar. Şöyle gelelim. Hop çevirdi orada, o arada. Şöyle dursun telefon. Heh. Bul gelsin, bul gelsin, bul gelsin. Jacky çıkarsa saymıyoruz.
Bu.
Bul. Bul ile üç kill alıp birinci ol. Tamam.
İki kilo, iki kilo ama.
üç kill alacağım.
İkinci kilo hep kaç. He, hesaplaşmada işte. Bence taktik o. Yani bazen zor.
Başka oyun yükleme.
Yok oyun yüklemiyor, bakıyorum.
Telefon kaldırmadı. Bir kere.
Yok yüklemiyor.
Arkadaşlar bu da ne? iki saattir başlamadı. Bu, bu görevi, görevi de yapıp kapatacağım. on dakikalık falan olur.
Benim telefonum nasıl?
üç kilo alacağım değil mi?
Hı hı.
Sonra birinci olacağım.
Senin kaç kilo aldı?
Kilo almadım ki.
Tamam. Şu, şuralarda bir, arada bir kişi var.
Tamam ama bekle. Beni yutmasınlar hemen.
Ha, şimdi onlar öldü.
Sekiz kişi kalmış.
Aynen. Hemen hemen. Nerede bu? Kaçtı.
Aşağı git.
Lan kaçtı. Ha, şurada şurada şurada. Lan kaçma kaçma, gel buraya gel. Vallahi gel. Bir.
Birinci kişi.
Lan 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 lan.
Hayır.
Hayır.
Ne yapacağım?
Kaybettik.
Ben de bunu çekeceğim ha. Bunu çekeyim mi bunu? Sen yükletirsen ben de çekerim.
Arkadaşlar bir maç daha atacağız. Normal e, yani öylesine atacağız. Çünkü e, şurada şey var ya. Şuradaki büyük kutuya açalım.
Brawl Pass.
Bir on dakika oldu bildiğin video.
Bu arada en güzel taktik böyle ısınması için. Isınma.
Böyle daha kolay.
Burada bir Barley var. Bu Barley'i alırım ben kardeşim. Barley gel gel buraya gel gel.
Barley'i tek atarsın.
Nita var şurada, ona da bulaşalım bir.
Biri bana.
Pum.
Uy.
Arkadaşlar. Vur.
Vur vur vur.
Hayır, kaç, kaç.
Oo. Arkadaşlar bu arada
Tek o.
Ya ben kazanacağım. O got beni öldüremez. O anda öldüremezdi beni. Şunlara bulaşsak mı diyorum. İyi mi diyorum, kötü mü diyorum. Pum.
Kapımızı yormuyorlar. Hayır, girmiyor. Kalbimizi yormuyor. Şey.
Buradaydı bu.
Genç şarkısı.
El Primo gel buraya. Bana buradaymışsın.
Yuhu. Hilecinin hileci geldi. Bak bu hileci şeyi.
Hop. Arkadaşlar büyük kutu açacağız. Hemen şuraya gelelim. İsmimizi yedi bin yedi yüz yetmiş yedi yapalım.
Rozetmen yapsana.
Rozetmen mi yapayım?
Rozetmen mi daha iyi. Ama bunları bize kan yani para yatırırken yazmayı yaz.
Rozetmen mi yazayım?
Bakalım bu alt gelecek.
Rozetmen diyorum. Oranımıza bakalım bir önceden değil mi?
Galiba
Süperenler çok yüksek. Bayağı bir çok yüksek.
e, oyun yüklendi mi?
Onu sen bileceksin.
çıkmadı.
Aynen. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı.
Gördüm o parayı.
Bu arada kulübüm YouTube Beren, hemen katılabilirsiniz de.
Ya yüklenmiyor.
Görüşürüz arkadaşlar.